Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Suratul Asr. Asr suresindeyiz. Daha önceki derslerimizde istiaze ve Bismillahirrahmanirrahim tesmiyeyi e, uzunca işledik. Önceki derslerimizde bakabilirsiniz. Hemen sureye geçelim. Vel asr. Vel diyoruz. Buradaki elif lam takısının elifi vasıl hemzesi olduğu için kaidedir. Direkt vel diye okunur. Vel diye okunmasının sebeplerinden biri de ayn harfinin kameri harflerden olmasıdır. Şemsi bir harf olsaydı burayı şeddeleyip okuyacaktık. Bunları biliyorsunuz. Ee, yanlış bir okuyuş var ki o da vel asr'dır. Vel asr. Vel asr. Sanki bu kalın bir hemze gibi. Yanlış. A şeklinde okunması lazım. Vel asr. A. Vel asr. Ayet-i kerimenin sonu olduğu için de iki tane sukun harf şeklinde okumamız lazım. Asr. Yani ikisi de sukunmuş gibi, hareketsizmiş gibi okumamız lazım. Normalde bu Arapçada istenen bir durum değildir. Ama sondan bir önceki harf sukunlu gelir. Sondaki harf de ayet sonundaysa bu durumlar bazen olabilir. Böyle okumak da caizdir. Yani vel asr ra'yı göstermemiz lazım. Sondaki harfi duyurmamız lazım. Diyelim ki biz bunu yapamıyoruz. Vel asr. Buradaki ra'yı duyuramıyoruz. O zaman harekeli okuyabiliriz. Şöyle ki vel asri innel. Tamam. Vel asri innel diye e, ra'yı harekeli okuyabiliriz. İnne burada idgam-ı misli ma'al gunne vardır. İnnel. Niye innel lamı okuduk? Çünkü hemze nedir? E, kameri harflerdendir. İnnel derken buradaki e, nunda bir süre beklememiz lazım. Şeddenin hakkını vermemiz lazım. İnnel insane değil. İnnel, innel en az bir buçuk elif üstünde durmamız lazım. İnnel inse. İnse. Ne yaptık burada? İhfa yaptık. Cezimli nundan sonra Eğer ihfa harflerinden biri gelirse veya tenvinden sonra ihfa harflerinden biri gelirse ne yaparız? İhfa yaparız. Genizden nunu, genizden ses çıkartır ama nunu okumayız. İnse. İnse. Burada ölçümüz neydi? Nunun okunmaması ve dilin, özellikle bir şey söylemiştik, dilin damağa değmemesi. İnnel insane. Değdiği zaman ne olur? İzhar olur. Nunu açıktan okumuş olursunuz. O da nasıl olur? İnnel insane. İnsan diyemezsin burada. İnsan. Ha diyebilirsin. Ama bu tecvidde okuyuşa aykırıdır. İnsan onu okuduğu zaman mana farklılaşır mı? Hayır, farklılaşmaz. Bir tatil üzere veya işte erkan üzere okumamış olursun. Ama bir insan da bunu yapamıyor diye o insan kınanmaz. Bizim buradaki amacımız Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumak. İnsa bir elif miktarı uzatılır. Mushaflarda da burada bir el, hareketsiz bir elif görürsünüz. Burada elif çizilmiş. Diğer mushaflarda da e, bir elif sine bitişik şekildedir. İnnel insane bir elif miktarı. Bu da nedir? Medde tabidir. Bir elif miktarı uzatacağız. İnnel innel insane lefi lefi. Burada da ne var? Burada da meddi tabi var. Lefi bir elif miktarı uzatacağız. Husr husr husr. Hu kalın. Hu diye okunmaz, yanlış. Yani e, Türklerin okuyuşu defaatle söyledik. E, ötreyi ü ile okuyorlar. Bu hiçbir Arap kıraatinde yok. Mahreç e, böyle bir okuyuş yok. Ü harfi yok Arapçada. Husur yine burada iltikay sakinin oldu. İki tane sükun harf oldu durursak. Durmaya da biliriz. Husrin illellezine diye de okuyabiliriz. İnnel insane lefî husr. Ra'yı en sonunda çıkaracağız eğer durursak. İllel illel yine buradaki vasıl hemzesi okunmaz. İllellezi peltek, buraya dikkat edeceğiz. Pelteğe dikkat edelim. Şu pelteğe. Peltek harf. Bir elif miktarı da burayı uzatacağız. İllellezine. Niye? Çünkü hareketsiz elif, ye, vav gibi harfler gelirse bunlar da nedir? Bunlar da medde tabi olur. Tabi kendisinden sonra hemze mi geliyor, ne geliyor? Buna göre de tecvid kuralları değişir. İllellezine amenu.
E. Burada da ne var? Burada da meddi tabi var. Meddi tabi var. Amenu. Burada da ne var? Yine meddi tabi'i var. İllellezine amenu ve amilus. Buralarda hiçbir şey yok. Normalde mesela bu şemsi harf olmasaydı, kameri harf olsaydı, burada sükun olmasaydı amilu şeklinde okurduk. Amilu. E ama burada şedde olduğu için bu üç harf de gidiyor. Hatta dört harf. Bunlar gidiyor, bunlar okunmuyor. Dolayısıyla ve amilus ve a, a harfinin hakkını verelim. Ve amilussa ve amilussa bir elif miktarı uzatacağız. Ve amilus saliha ve amilus saliha. Burada da ne var? Medde tabi. Ve amilus salihati ve teva ve teva. Yine medde tabi dikkat ediyoruz. Ve tevasev ve tevasev ve tevasav ve tevasav bil hakki bil hakki. Bir şey yok buralarda. Ve teva yine ne var? Medde tabi'i. Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Bis sabr. Niye bis sabr? Elif lam'ı niye okumadık? Çünkü sad harfi nasıl bir harftir? Çünkü sad harfi kameri bir harftir. Kameri harf olduğu için önündeki lamı, özür dilerim, şemsi bir harftir. Şemsi olduğu için önündeki lamı ne yapmaz? Okutmaz. Ve şemsiden aklınıza kalsın. Bunun dışında mesela diyelim ki hareketsiz okuyoruz vesaire. Nasıl bileceğiz? Şemsi ve kameri harfler kendisini nasıl okutursa öyledir. Ee, sen buna bil sabri diyemiyorsun zaten. Dilin ona gitmiyor. Zaten bu kaideler hep Arapların Araplardan semai bir şekilde bildiğimiz şeyler, kulaktan işittiğimiz şeyler. Araplar zorlandıkları için geçmişteki kelimelerde bu tür kaideler ortaya çıkmış. Ayet-i kerimenin sonunda da bir sabır, yine aynı asır, husur. Dikkat ederseniz ayet-i kerimelerindeki sonundaki ahenkler de hiç bozulmamış. Ee, burada da bir sabır, E, yine duracağımız zaman e, ra'yı mutlaka mahrecen çıkarmamız gerekir. Bunun dışında kardeşler şunu ekleyebiliriz. İnnel insanedeki ihfa harfi, sin ihfa harfi midir? Nun ihfa harfi midir? Lam ihfa harfi midir? Nedir? E, bunu tek tek ezberlemenize gerek yok. İzhar harfleri dışındaki harflerde biz ihfa yapıyoruz. İzhar harfleri neler? Elif, yani elif değil hemze. Elif çünkü hareketsiz. Hemze demektir. Hemze, H harfi, Ayn, H, H ve G harfleri izhar harfleridir. Bunun dışında sakin nundan sonra gelen harfte ihfa yapılır. Velhamdülillah.